BHT Klinik İstanbul Tema Hastanesi sunar.
Ben Iğdırlıyım. Doğu ve Güneydoğu'da özellikle, diğer bölgeleri bilmiyorum. Bir vefat olduğunda bir, televizyonlar kapalı tutulur. Yani bir evde bir vefat olduğunda televizyonlar kapalı tutulur. İki, o evin ahalisi, erkek olan ahalisi kaç kişi ise birileri, yani örnek veriyorum caminin imamı, örnek ihtiyar heyeti diyelim, gelip de o sakallarını kes, kes diyene kadar, daha doğrusu alıp onların sakalını kesmeye götürmeyene kadar o sakallar kesilmez. Gelenektir bu. Şimdi ya bölgede ilk günden itibaren Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Süleyman Soylu, Murat Kurum, Mustafa Varank o süreçte sakallarını kesmediler. Hala sakallı hali devam ediyor. Vay efendim, siz niye sakal bırakıyorsunuz? Yakışıyor mu size? Ya arkadaş, anlamadığınız işlerde ahkam kesmeyeceksiniz ya. Ya bu böyledir yani. Cenaze evinde bir televizyon açık olmaz, iki erkekler sakalını kesmez. Bunu böyle bileceksiniz. İşte demek ki öğreniyoruz ki yani bu yörede de 11 ilde de gelenek aynıymış. Doğu ve Güneydoğu. Ya depremle ilgilenecekler yok. Abi sakal niye bıraktılar? Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki bir yıl içerisinde, ya diyor ki sen niye bu kadar erken başlıyorsun? Kardeş insanlar çadırda yaşıyor. Çadır göndermediler diyor. Kardeş erzak yok diyor. Yani erzak veriyoruz diyor. Yok ki diyor, bir erzak yok diyor. Burada hiçbir şey yok diyor. Athena Oğuz diyor ki ben devletin bu kadar milletin bu kadar sahipsiz kaldığını ilk defa görüyorum. Ya arkadaş, adamlar canhıraş mücadele ediyorlar ya. Ve şu sakalı uzatarak oradaki insanların acılarına ortak oluyorlar. Ortak. O insanların o sakallı halini gören yöre halkı ne düşünüyor biliyor musun? Ay Allah razı olsun diyorlar. Bilmeyenler boşuna ahkam kesiyor. Ya bu konuyu da bilgilendirilmesi lazım. Allah'tan Kemal Kılıçdaroğlu çıkıp da demedi. Sevgili halkım, bu ne sakallı şey. Türkiye sakallar cennetine dönmüş. Demedi. <laughs>
BHT Klinik İstanbul Tema Hastanesi sundu.